Emir, bunlarla abinin odasını süsleyelim mi? Abi Fenerbahçe'yi çok seviyor ya.
Seviyor.
Hadi onu da getir, elindekini de getir. Al onu da. Gel odaya gidelim, bunlarla abinin odasını süsleyelim, tamam mı?
Tamam.
Süsleyelim gel. Ha?
Makine.
Ama orada değil ki abinin odası Emir. Burası sizin oda. Bak kocaman Fenerbahçe battaniyesi bile var. Ha?
Bu benim de var anne.
Tamam işte bunlarla süsleyeceğiz, tamam mı? Gel bak neler var. Bak ne yazıyor. Bağırın ulan Fenerbahçe çok yaşa diye.
Bak.
Ay bak burada da Fenerbahçe sokağı diye. Bak bir de burada neler var biliyor musun abi için? Bak kocaman bir Messi var burada. Bir tane de ne var biliyor musun?
Ben.
Heh, aç bakalım, sen aç onu da. Heh, aç aç. Ama dikkat et yırtılmasın. Heh, şuradan aç. Aç bakalım. Vay, Ronaldo var. Abi çok sevecek bunları. Şimdi sence bunları nereye yapıştıralım bu ikisini?
Ana.
Ha? Bak birini şuraya yapıştıralım, birini de şuraya yapıştıralım.
Tamam.
Tamam mı? Bunu da nereye yapıştırsak? Oraya mı yapıştıralım? Ama Emir bir şey diyeceğim. Uyurken onları çıkartmak yok, anlaştık mı?
Anası.
Söz mü?
Ses.
Ben gene de bir düşüneyim bakayım nereye yapıştırabiliriz diye.
Ana.
Bunu hazırlayalım anneciğim. Gel bakalım.
Bunu da.
Şimdi şunu bir çıkaralım. Efe birazdan gelmek üzere.
Bunu da.
Geldiğinde...
Bunu da.
Tamam anneciğim, onu da yapacağız. Sürprizimizi hazırlamış olmamız lazım ki. Bak şimdi önce şu yapışkanları bir takalım. Tamam mı? Şimdi birinciyi buraya yapıştıralım.
Onu da yere yapın.
Tamam dur, yapacağız onu.
Efendim bugün ne?
İkinciyi buraya yapıştıralım.
Bugün ne efendim?
Üçüncüyü. Bugün Efe'nin bir şey değil. Emir doğum günü değil, sen karıştırdın. Bunu öylesine sürpriz diye yapıyoruz. Abi sevinsin diye. İnsanlar ayrıca illa doğum gününde sürpriz yapmaz. Her zaman sürpriz yapılır, tamam mı?
Her zaman.
Evet, insanları mutlu etmek her zaman güzeldir. Şimdi şunu da koyalım. Şimdi önce bunu yapıştıracağız, tamam mı?
Tamam.
Şimdi bunu nereye koysak?
Bura.
Şöyle bir Fenerbahçe köşesi yapalım istiyorum Emir.
Oradan yapalım.
Ha?
Oradan.
Orada mı yapalım? Emin misin?
Eminim.
Bence tam bilgisayarın oraya yapalım. Emir böyle bak Emir. Şunu şuraya yapıştırayım ben. Tamam mı Emir? Nasıl? Güzel. Bak bunu buraya yapıştırdım. Tamam. Bak şimdi o orada. Bence güzel oldu. Heh, Fenerbahçe'yi de ver. Açtın mı? Aç anneciğim, aç onu da. Şimdi ver o yapışkanlarını bir çıkarayım önce şunları. Bak çünkü bunun üstünde yapışkanları var. Emir dur. Emir sen yaparken anneciğim kötü olursa başka sticker'ımız yok bizim. Birinciyi açtım ben bak. Dur, elin yapışır oraya. <laughs> Dur dur dur, yapsın anne dur. Çok mu heyecanlandın? Tamam dur.
Ben yapayım.
Tamam hadi çek bakalım. Çıkar.
Çıkardın mı? Tamam. Şimdi bunu da buraya yapıştıralım. Altına. Evet, bence güzel oldu. Bu da burada. Bak, Fenerbahçe köşesi yapıyoruz. Şimdi bir de ne yapacağız biliyor musun? Posterleri yapıştıracağız. Birazdan abi gelecek, tamam mı?
Anne.
Hallettik. Şimdi önce bunu yapıştıracağız Emir.
Anne dünya kupası.
Gel bakalım, yardım et.
Dünya kupası.
Nerede bakayım? Aa, hani? Dünya Kupası düştü. Abinin o, dikkat et, tamam mı? Ben bunu yapıştırayım. Bakalım nasıl olacak. Bak, Messi'yi yapıştırdık. Şimdi bunu yapacağız. Evet, tamam mı?
Tamam.
Tamam. Bunları gel bakalım, bunu da yapıştıracağız şimdi.
Ben yapıştırayım.
Tamam, gel.
Onu büyük yapayım.
Ay dur, yamuk olmasın. Yamuk olursa kötü olur çünkü.
Büyük.
Gel buraları da sen yapıştır. Alt tarafları bak anneciğim, böyle böyle.
Anne.
Bak böyle yapıştırılır. Bak yapıştırdım. Şimdi bunu da yapıştır. Bak bunu. Bastır. Bak böyle. İşte bu kadar. Abiye süper bir Fenerbahçe köşesi yaptık. Bakalım geldiğinde beğenecek mi?
Beğendim.
Zili çaldığında kapıya koşacağız, tamam mı?
Tamam.
Koş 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 koş, abi geldi. Koş koş koş. <laughs> Koş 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 koş. Abi geldi. Açalım. Merhaba. Sana bir sürprizimiz var.
Merhaba.
Bugün çok mutluyum.
Aa, hayırdır?
6-2 yenilmiş olmamıza rağmen bizim takımda 2 gol atan da bendim.
Sana bir sürprizimiz var.
2 golü ben attım.
Sürprizimiz var.
Vay, annem saçın başına ne oldu?
Sana sürprizimiz var.
Anne.
<laughs> O zaman bizim de sana futbolla ilgili bir sürprizimiz var.
Sürprizimiz var.
Emir'le birlikte hazırladık senin için odanda.
Birlikte mi?
Senin için.
Evet, senin için hazırladı abisi.
Yatağıma kesin bir şey yaptınız ama.
Hayır, o beğendi. O istedi, oralara koyduk onu. Gel bakalım.
Oo!
<laughs> Nasıl olmuş?
Peki bu ne?
Ha?
Aa, bu da bağırdım lan Fenerbahçe çok yaşa diye.
Ne yazıyor? <laughs> Güzel olmuş mu abisi? Senin için hazırladık.
Baya güzel olmuş. Teşekkürler.
Senin için.
Bak, futbol köşesi yaptı senin için. Ay abisi sarıldı ona. <laughs> Biraz <laughs> koşun bir de gol diye tam olsun.
Anne, ilk golüm, ikinci golüm nasıl biliyor musun?
<laughs>
Top ilk önce böyle gitti, sonra böyle gol oldu.
Nasıl? Vay, tebrik ediyorum.
Benim de kadar.
Anne ama pantolonum.
Başarılarının devamını.
Benim de kadeden
Çünkü çok fazla faul yapıldı bana.
Oh no.
gol
Oh
2 tane gol
oldu.
no.
attım diye herkes bana daldı bir anda.
Kadeden gol oldu benim de.
<laughs>
<laughs> Hadi üstünü.
Oradan kalemem de gol oldu.
Tamam, hadi ben kapatıyorum.
Maçta şike vardı. 3 kişi kaldık biz. 3 kişi bizden gitti boşu boşuna.
Anneciğim. Aa.
Şike vardı maçta.
Olsun gene de bak.
Dur bir lavaboya gideceğim ben.
Anneciğim önce üstünü değiştiriyorsun. Üstünü değiştir hemen, tamam mı?
Tamam.
Anlaştık mı?
Ana.